Coin T R.
Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Söz verdiğim gibi bir altcoin sepetimde ne var? Şu an nasıl bir strateji izliyorum? Bunlardan bahsedeceğim. İzlemimde listemde olan altcoin'lerden bahsedeceğim. Bunlarda işte analizlerimin çoğu çıkabilir, çoğu çıkmayabilir. Kripto pa- e, paraların riskli olduğunu farkında varın lütfen. Ee, nasıl bir strateji izliyorum? Kripto paraya ayırdığım bütçenin yarısı kadarı şu an stable coin'lerde ve yine yüzde yirmi yüzde otuzu kadarı da Bitcoin, B N B ve Ethereum'a dağılmış durumda. Aslında Bitcoin ve Ethereum'un dağılımı daha fazla da hani hiç dokunmadığım kısımlara, biraz emtia gibi tuttuğum kısımları ayrı tutuyorum. Ee, benim için en garanti strateji aslında her ay belli bir miktar Bitcoin koymak olabilir. Ee, bunun dışında da Ethereum'ları e, airdrop kovalamak için yine Solana bir miktar var. Onları airdrop kovalamak için kullanıyorum. B N B'lerimi de e, launch pool'lardan sonra fiyatı çok düştüyse alıyorum. Launch pool esnasında genelde fiyatı yükseldiyse satıyorum gibi bir stratejim var ama her zaman için elimde B N B oluyor arkadaşlar. Ee, ben bu videoda bu geri kalan yüzde on beş yirmilik altcoin sepetimde durumlar nedir? Bunlardan bahsedeceğim ve neyi bekliyorum. Piyasanın yukarıya gitme ihtimalinin aşağıya gitme ihtimalinden daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Ancak burada bir Bitcoin e, hegemonyası da olabilir. Yani altcoin'ler konusunda dikkat etmemiz lazım. Altcoin'lerin şu an için al bir sene unuta e, müsait olmadığını, hatta al üç beş ay unuta bile müsait olmadığını düşünüyorum. Çünkü pasta çok bölünüyor. Altcoin'lerde çok yeni proje geliyor. Yeni proje geliyor. Aynı zamanda da altcoin'lerin e, tokenomics'leri, yani tokenlarının kilidi açılıyor. Bunlar da hep bölünen pasta demek. Piyasaya yeni yatırımcı geliyor ancak bu pastanın e, o yükünü alacak kadar yeni yatırımcı da gelmiyor. O yüzden ciddi projelerde olmak, doğru şekilde bir yerden kar almak lazım. Çünkü biz ne yaptık? T I'yi on sekiz dolardan sattık. Injective'i kırk üç dolardan sattık. E, D Y M'yi sekiz dolardan sattık. Bunların hepsini Twitter'da paylaştım. E, benim öyle işte altcoin e, boğası gelecek, al unut, üstüne yat paranın zengin ol gibi bir stratejim yok ki bunda haklı olduğumu da gördük. Altcoin e, genel bir kripto para boğasındayız. Bundan daha yükseğini de beklememek lazım. O yüzden yirmi, yüzde yirmi tabii ki de burada birazcık açgözlü de olmak lazım yeri geldiğinde. Nasıl Metis'i on beş dolardan aldık, yüz yirmi dolarlarda sattık. E, yeri geldiğinde de çok X'te beklemek lazım. Bu zaten burada sıralı bir liste vermeyeceğim. Hani riskleriyle bazılarına çok güveniyorum. Ba-, burada listede vereceğim coinlerden birçoğu belki hala elimde yok. Ama, e, takibimde olan projeleri sizlere anlatıyor olacağım. Dediğim gibi daha iyi bir, e, şey Daha iyi takip edebilmek için mutlaka Twitter'dan takip edin. Hatta Twitter'da abonelik başvurusunda da bulundum. Aylık dokuz dolar gibi bir ücretle bütün bu sepetimde nasıl al sat yaptığımı da e, orada e, paylaşacağım. Hatta abonelere özel çok daha titiz, çok daha teknik e, detayları da paylaşıyor olacağım. E, ben dediğim gibi hem hisselerde hem de kripto paralarda agresifim. Hani elimdeki sepeti hızlı hızlı değiştiririm. Piyasaya göre hareket ederim çünkü piyasada hızlı. Şimdi ilk paylaşacağım proje arkadaşlar geçtiğimiz Binance Launchpool'dan çıkmış olan Ethena, E N A projesi. E, baktığımızda arkadaşlar e, direkt iki x, üç x gibi bir kar sağladı ve iki milyar dolar market cap hacmine gelmiş bir projeden bahsediyoruz. Ancak bunlar olurken de hem stable coin'i çok iyi yükseliyor hem tokenomics e, token'da bir e, satış baskısı yok. Yani çok sert bir unlock yok burada. Yani kilit açılımı yok. E, ve T V L ücreti yükseliyor. E, burada neyi takip etmemiz lazım? Sabit coinleri, stable coinleri ne kadar kullanılacak? Eğer stable coinleri de kullanılmaya devam ederse en az şu an elimde sadece Bybit Launch Pool'dan aldığım ufak bir miktar var. E, onları tutuyorum. İyi ki de tutmuşum diyorum. Ve E N A takibimde arkadaşlar. E N A'nın bir potansiyeli olabilir. Burada iki milyar market, iki milyar dolar market cap hacmi sizi korkutuyor olabilir. Ancak E N A'nın daha potansiyeli olduğunu düşünüyorum. E, gidip iki dolar üç dolar gibi eğer bir, e, bu altcoin boğası da devam ederse görebiliriz arkadaşlar. Buraya dikkat etmemiz lazım. E, E N A benim takibimde, dediğim gibi henüz alım yapmadım. Elimde sadece Bybit Launchpool'dan Launchpool'dan gelen e, böyle bir üç yüz dört yüz dolarlık var ama E N A'da, Ethena'da güzel bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. E N A takip listemde arkadaşlar. Metis. Metis Binance'ten listelendiğinde, e, Binance listelenmesinden önceki fiyatlarına geldi. Hatta şöyle diyeyim size, daha da aşağısına düştü. Yani Binance'te listelenmeden önce arkadaşlar e, baktığımızda doksan yüz dolar civarında olan e, Metis seksen dolarlara kadar geri geldi. Neden? Kötü bir airdrop kampanyası geçirdiler ve iyi bir ekosistem oluşturamadılar. Ancak ben Metis'ten bir atak gelmesinin ve seksen dolarların Metis için e, aslında tepki bölgesi olduğunu düşünüyorum. Benim elimde Metis var. Çok düşük maliyetlerle var ama ikinci alımlarımla maliyetimi ciddi yukarı taşımış oldum. E, yani son alımlarımla E, neredeyse e, yani son alımlarımda güzel zarardayım. Ama Metis'in dört yüz milyon doların e, düşük olduğunu düşünüyorum Metis için ve seksen dolar altında bir kademe alım yapacağımı söyleyeyim. Buralardan alınır mı? Belki elimde hiç olmasaydı buralardan da alırdım. Onu da söyleyeyim. Şimdi gaming gaming diyoruz. Pixel'den biz güzel maliyetle aldık arkadaşlar Pixel'i. Zaten önceki iki videomda da e, yayınlamıştım. Ancak bir dolar üzerinde Pixel alanlar şu an mağduriyet yaşıyorlar ve Pixel'de geri çekilme devam ediyor. Şimdi bir gaming kaybı olacaksa bir Pixel bunu yakalayabilir. Bir potansiyel vardır ve şu an tepki alacağı bölgelere geldi. Piyasa iyi olursa Pixel'in buradan bir tepki verebilme ihtimalini yüksek görüyorum. Çünkü hala bir oyuncuları var. Oyun oynayan birçok kişi var ve güncelleme de yapıyorlar. Bu yüzden eğer bir gaming hype olacaksa burada Pixel öncü olacaktır teorisiyle elimdeki pikselleri tutuyorum ve ekleme de yapıyorum. Hatta bugün de ekleme yaptım arkadaşlar. E, pikselli bir potansiyel olabilir. Ancak buradan aşağılara gelirse bakın şu kutudan aşağılara geldiği de eğer sıfır nokta elli sekiz dolarların altında kalırsa ve piyasada Bitcoin de artık yetmiş dolarların üstünde tutunamıyorsa halving sonrası sekiz dokuz gün sonra halving var. Bitcoin de halving sonrası geri çekilirse piksel de stop olmak da gerekebilir. Dikkat etmek lazım. Şunu unutmayın. Zararı kabul etmekten çekinmeyin. Türklerin en çok zorlandığı şey e, zarar kabul etmek. Yine Ronin'e geleceğiz. Ronin'i güzel maliyetlerle aldık ve ısrarla tutuyoruz. Neden tutuyoruz? Pixel Ronin üzerinde koşuyor ve e, farklı farklı projelerde çıkarabilir. bir milyar dolar var e, ve Binance destekli e, bir proje için bir milyar dolar komik kaçabilir. Ama dediğim gibi burada da bir hype olması lazım. E, ve e, sanki üç buçuk dolarlarda Ronin için bir e, tepki bölgesi olabilir. Elinizde hiç yoksa Ronin'i buralardan almak doğru olabilir. Portal arkadaşlar. Portaldan bir tepki gelecek dedik. Beklediğimiz tepki olmadı. Bakın en son çizdiğim grafiği hala tutuyorum. Şu kısımda şu çizdiğim e, doğruda bir miktar doğ, e, iyi analiz yapsam da sonrası için yanıldığım gösteriliyor. Yani burada ben bu tepkinin sonunda güzel bir atılım beklerken e, grafik kötü. Şimdi portalda teknik olarak grafik çok çok kötü durumda. Ben bugün bir miktar alım yaptım. Ancak düşen bıçağı tuttum. Bir deneme alımı yaptım. Burada stop olabilirim. Ufak bir kademe alımı yaptım. Ee, bu normalde teknik olarak arkadaşlar böyle bir grafikte temel haber ne olursa olsun çok alıma uygun değil. Yani burada bir bizim artık tepki görmemiz lazım. Elinde portal olmayanlara önerim bu tepkiyi görmek. Zaten tepki olursa sert olacaktır. O yüzden acele de etmemenizi öneriyorum. Ben ufak bir miktar alım yaptım. Tamamen risk alarak yaptım bu alımı. Ancak şu düşen bıçak tutulmaz. Yine baktığımızda market cap hacmi ucuz. Ee, üzerine yeni projeler geliyor. Portalın üzerine gelen oyun projeleri var ve bunlara eğer portal tutanlara airdrop veriyoruz gibi bir e, temel haber yaparlarsa portal uçar. Ama e, proje tembel davranırsa burada sıkıntılar yaşanabilir. Portalı takibimize aldık. I O T E X arkadaşlar güçlü kalmış bir proje. E, elimde henüz yok. E, önceki boğada iki bin yirmi bir boğasında da sert hamle yapmış bir proje ve güçlü duruyor. I O T E X kesinlikle takibimde. E, ve bakın son yedi günlük bu kaosta bile yüzde altı yüzde yedi vermiş. I O T E X'i Bitcoin durumuna göre almayı düşündüğümü belirtmem gerekiyor. Keza yine elimde olmayan bir proje CyberConnect artık yavaş yavaş Layer ikiye doğru gidiyorlar. Bir airdrop kampanyaları var. Ee, yine güçlü durduklarını söyleyebilirim. yedi gün baktığımızda bugün bir geri çekilme yaşadılar. Bitcoin'in durumuna göre, halving sonrası duruma göre CyberConnect listeme girebilir. Alchemy Pay düşük maliyetle tuttuğum projelerden biri. Yine Bitcoin'in durumuna göre alım yapılabileceğini düşünüyorum ve e, potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Market Cap'ta iki yüz altmış üçüncü sıra bence Alchemy Pay için sıkıntılı.
Piyasa giderse ilk iki yüzde kendine yer bulacaktır. Bunlar da ne olur? sıfır nokta sıfır altı civarı, yani yüzde yetmiş yüzde seksen potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Alchemy Pay'in takip listenize alabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bir proje var. E, riskli olduğunu düşünüyorum. Onu anlatacağım. Sonrasında da üç tane kedi köpek e, coinlerine geçeceğim. Kedi köpek coinlerinin nasıl riskli olduğunu zaten biliyorsunuz. Bu riski bilerek hareket etmek lazım. Arkadaşlar Zeus Network geçtiğimiz günlerde listelendi. Birçok borsada listelendi. Ancak üzerinde airdrop baskısı vardı, satış baskısı vardı ve bunu fazlasıyla yaşadı. bir dolarlardan sıfır nokta altı dolarlara hızlıca düştü. Şimdi Zeus yüz milyon doların altına inerse bu piyasada bir atak yapma ihtimali olabileceğini düşünüyorum. Birçok borsada da listeli, Binance potansiyeli de olabilir Zeus'un. E, dikkat etmek lazım. Ben atak yapacağından eminim ama ne zaman atak yapacağını iyi kestirmek lazım. Ara ara denemeler yapılabilir. E, yedi günde yüzde on beş geri çekilme yaşadı. E, Zeus'u takibimize alabiliriz arkadaşlar. Zeus bir yerlerden tepki verecektir. İlk alım bölgesi de yüz milyon doların altına düşüş. Yani yüzde sekiz, yüzde dokuz düşüş. Yani sıfır nokta elli sekiz gibi miktarlara gelirse sanki bir denenebilir gibi duruyor. Takip listemize alalım. Wen arkadaşlar Solana'da hype yapmıştı. Güzel ortalamalardan aldık. Güzel kazançlar elde ettik ama çok zikzaklı. Bu zikzaklar da güzel paralar kazandırabiliyor. Wen'i ne için öneriyorum? Al unut, al unut için önermiyorum. Ancak alacağım yüzde yirmi yüzde otuz karım yapacağım diyenler için Wen'i hala öneriyorum. Çünkü net bir şekilde çok rahat bir şekilde arkadaşlar yüzde on yüzde on beş atakları yapıyor. Yani buradaki al sat makasından bile güzel karlar elde edilebilir. Ee, M E X C borsasında vardır. M E X C borsasından alabilirsiniz. Yine sadece M E X C borsasında olan Base var arkadaşlar. Base ağından çıkmış bir meme coin'de güzel bir hype'la çıktı. Bu herkesin cüzdan bırak hype'ıyla çıktı. Ancak şu an için süreci iyi yönetemiyorlar. Şimdi bu adamlar süreci iyi yönetemeyip parayı cebe, zaten iyi bir para cebe indirmişlerdir. Ya parayı cebe indirecekler, M E X C sonrası hiçbir alım yapmayacaklar, listeleme yapmayacaklar ya da listelemeleri yine insanlara coin verip, projelere coin verip yapacaklar ve erimeye devam edecek fiyat. sıfır nokta sıfırlara bir sıfır daha ekleyecek. Ya da listelemelerin devamını getirecekler, güzel paralar harcayacaklar, efor harcayacaklar, güzel anlaşmalar yapacaklar. Buradan bir üç beş x yapacak. İki seçenekten biri. Bakın proje yedi günde yüzde on kaybetmiş, bir ayda yüzde kırk kaybetmiş bir projeden bahsediyoruz. Teoriktir. Ben kaybolsa bile üzülmeyeceğim miktarda base alımı yaptım. Fazlasını yapmam ama. Ve yine bence buralardan alım ihtimali güzel alınabilecek Zigcoin var. Şu an için nerede var? Geçenlerde bir borsa listelemesi geldi. CoinEx borsasından alınabiliyor. Onun dışında PancakeSwap ya da SyncSwap'tan, M E X C'deki Meow değildir bu. SyncSwap ya da PancakeSwap'tan S K Sync ağında yapabilirsiniz. Şimdi Zig'i, Meow'u ara ara topluyorum, ara ara satıyorum ama genel olarak alım bölgesindeyim. Neden? Z K Sync listelemesi gelirse Z K Sync arkadaşlar markette ilk yirmiye girebilecek çok potansiyelli, çok büyük bir proje.
Şu an için en büyük duran bol sıfırlı kedi köpek coin'i de Zcoin duruyor. Bu teoriyle alıyorum. Z K Sync listelemesi gelmeden bir atak beklemek doğru olmaz. Z K Sync listelemesi geldiğinde aynı zamanda M I A V'u da yükseltirlerse burada da bir atak görebiliriz arkadaşlar. Şimdilik e, videoyu bitireyim. Söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Son Launchpool videomu izleyebilirsiniz. Binance Launchpool videomda sürpriz var. Herkese on dolar veriyorum. Hatta Telegram kanalımda olanlara on beş dolar veriyorum. E, detaylarını da Telegram kanalımdan bakabilirsiniz diyeyim. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakınız.